Luli.
Luli'nin en sevdiği hikayeler. Benim şarkım. Sabah oldu, günü selamlıyorum. La, la, la. Söyleyecek yepyeni bir şarkı buldum. Le, le, le. Öyle güzel bir şarkı ki, güzel ve kısa. Çok güzel, çok kısa. Li, li, li. Müzik notaları etrafta geziyor. La, la, la. Avcumun içine düşüyor. Le, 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 le. Bu benim şarkım. Bu şarkıyı ben yazdım. Ben, ben, ben. Li, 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 li.
Hoşça kal Luli.